Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Beytullah. Bugün sizlerle Soccer Star oynuyoruz'un birinci bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Ee, Soccer Star bildiğiniz gibi kesin oynuyorsunuzdur. Belki oynamıyorsanız tavsiye ediyorum. Oynamanızı tavsiye ederim. Çok güzel bir oyundur ve rakibimize bakalım. Hmm, başarılı bir rakip mi acaba? Değilmiş. Tekte attık golümüzü. Ee, bu oyunda bayağı stratejim var. üç levelim, üç level olduğuma bakmayın. Normalde on iki levelim. Şimdi YouTube'da bunu kullanacağız derken adam ne yapıyor ben de bilmiyorum. Bunlar hep kolay rakipler arkadaşlar. Bir de dördüncü seviye olmuş adam. Nasıl olduysa. Huu, tek level atladım. Oo arkadaşlar meydan okuma. Biri bize meydan okuyor. Şok şok şok. Meydan okuyorlar biz arkadaşlar. Hmm, sizce alabilir miyiz? Vurdu ve gol. Hadi bir gol daha. Bir gol daha sahalar inleyecek. Aman tanrım gitti. Aman Allah'ım. Baba. Evet arkadaşlar, bilerek kendi kalemize attık. Çok büyük bir hata ettim. Mutlu oyunlar. Adamın bir goodbye'liyim ya. Peynir ekmek. Bence ben alırım diyorum maçı. Adam alabilir mi sizce? Hadi be. Vurdu. Ve gol. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna gelelim. Başka bir videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.